Prime Akademi'ye hoş geldiniz. Sağlıklı Günler serimizden bugün çocuklarımızın psikolojik sağlamlık süreciyle ilgili olan bölümde onlara sınır koymanın ne olduğunu, nasıl olduğunu, davranışsal boyutların nasıl ilerlemesi gerektiğini uzmanımız, çocuk sağlığı hastalıkları ve gelişimsel pediatri uzmanımız Hakan Balta ile konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi ailelerimiz bu sınır koyma ifadesi biraz riskli bir ifade. Bazıları çok seviyorlar, bazıları nefret ediyorlar. Hatta bazen çocuklar da aynı noktada hareket ediyorlar. Şimdi ailelerimiz genellikle çocuklarımızı mutlu etmek üzerine bir motto geliştirmiş durumdalar.
Evet, aynen öyle.
Hani mutluluk nedir? Gerçekten artık <laughs> konuşacağız ama bu mutlu etmek üzerine aldıkları kararlar, çocukları için uyguladıkları yöntemler, onları sınır koyma konusunda siz kendi danışanlarınız, kendi hastalarınızla ilgili bölümde nelerle karşılaşıyorsunuz ve tabii ki izleyicilerimize neler öneriyorsunuz?
Ben özellikle 2 yaşından sonra işte bu 2 yaş sendromu denen şeyi hastalarımda çok fazla görüyorum. Yani 2 yaşından sonra aslında biraz davranışlarla ilgili zorlanmaya başlıyorlar. Bir yerde müdahale ediyorlar, bir yerde etmiyorlar. Biraz tutarlılıkta zorlanıyorlar. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bakın 2 yaşındaki bir çocuğunuzu evde bir birey olarak kabul edin. Neyi neden yapmak istiyor? Çünkü o da bir şeyler yapacak ki öğrenecek. Bunun başka bir yolu yok. Yani neyi neden yapmak istiyor? Bunu doğru anlayın, doğru yorumlayın ailece kendi içerinizde ve çocuğa da doğru yansıtın. Ve bunu yaptığınız sürece aslında çok büyük zorluklar yaşamıyoruz. Birincisi bu. İkincisi de bir çocuğun hayatta istediği en önemli şeylerden bir tanesi anlaşılmak. Onu anladığınızı ifade edin ona. Ve zaten çocuk anlaşıldığını hissederse işin büyük bir kısmı bitiyor. Evet, bazen ufak tefek şeyler yaşanabilir. Bunlar bizim hayatımızda da yaşanıyor. Ama çocuğu doğru anlamak ve neyi neden istiyor bunu doğru yorumlamak ve ona yansıtmak çok önemli. İşte burayı, bu trik noktayı yapabilirsek çok başarılı olabiliyoruz. Ufak tefek zorlandığımız şeyler olsa da işin büyük bir kısmını halledebiliyoruz. Ve ben her zaman kendi hastalarıma da şunu söylüyorum. Bizim hayatımızın amacı ya da sizin hayatınızın amacı çocuğunuzu ağlatmamak veya ağlamasını susturmak değil. Duygusu neyse bırakın yaşasın. Yaşamak istediği duygular var, onları yaşasın. Bazen kendini ifade edemeyebilir. Çok da güzel konuşsa, kendini çok da rahat ifade etse ama o henüz 2 yaşında bir çocuk. Yani bunu iyi anlamanız gerekiyor.
Evet, anne babalarımızın en çok dikkat etmesi gereken nokta çocuklarımızı mutlu etmek adına onların istediği her şeyi yapıyor olmak onları mutlu değil doyumsuz yapar hocam. Yani hiçbir şeyi bilmezler.
Kesinlikle.
Sınırlar ve kurallar hayatımızda hepimiz için Bize kendimizi güvende hissettiren bir alandır. Biz ne zaman nerede ne yapacağımızı bildiğimiz sürece daha mutlu, daha rahat, daha güvende hissederiz. Bir çocuğun bir yetişkin gibi görmekle beraber çocuk olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi ben tabii anaokulunda da bir çalışma sürecim var. Anne babaları çok tabii iyi takip ediyorum. Bayağı da o yaş grubuyla çalıştığım için okula kayıt için anne babalarımız görüşmeye geliyorlardı. Çok ilginç bir vaka benim için bu. Şimdi oturdum, yaklaşık bir saat falan bir prezentasyon yaptım. Anaokulu nedir, biz ne yapıyoruz, kimler var burada vesaire diye. Hatta belki de bir saat işte anaokulunu gezdirdim vesaire. En son çıktık. Anne çocuğuna şöyle bir soru sordu. 2 yaşındaydı çocuk. Sevdin mi? <laughs> Dedim ki nasıl yani? Hani ben orada 1,5 saat anlatmışım. 2 yaşındaki bir çocuğun verdiği kararla okuluna karar vermeye kalkıyor. Diyor ki sevsin. Okul sevilecek bir yer değildir hocam. Okul gidilecek bir yerdir. Hani en çok orada handikap yaşıyoruz ya, tabii ki seviyor olmaları için. Yani siz bir okula karar verirsiniz, o okulla ilgili bir sorun olduğunda, ki bunun detayını konuşacağız sizinle sonra, ama çocuklarımızın sınırlarını iyi belirlememiz gerekiyor. Hani bu arabayı beğendiyse çocuğu almak gibi bir durumumuz olabilir mi? Yani kullanacağımız arabayı çocuk bunu istedi diye alabilir miyiz hocam? Alamayız. Evet. Ya da çocuğun her istediğini yapıyor olmamız, biraz önce de söylediğimiz gibi bize kendini yani doyumsuz ve güvensiz hisseder. Çocuk çocuk olarak ne yiyeceğine karar verebilir. Hatta ne giyeceğine karar verebilir. Biz onlara seçenek sunuyoruz. Bu noktada ilerletiyoruz ama asıl olay onun bir çocuğun bir yetişkinin denetimine ve yönetimine ihtiyacı var. Bu bir askeri rejim değil ama. Yani hani burada gerçekten anne babaların çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben çalışırken hep şey örneğini veririm. Denizde dubalar vardır ya hocam. Hani der ki buraya kadar yüzün. Şimdi çok ilginçtir. O dubaların arkasına geçtiğinizde nabzınız bir tık yükselir. <laughs> Bakın derinlik değişmez. Şimdi o dubalar bize orada niye var? Diyor ki bunun sonrasında işte denizde sıkıntı olabilir ya da su sporları yapılıyor vesaire gibi bir şey.
Evet, riskli şeyler olabilir.
Ya burada kal işte, değil mi? Yani hani biz o dubalarla yüzebiliriz zaten. Hayatımızı kısıtlamıyor. İlla açık denizlere gitmemize gerek var mı? Ki gideceğimiz zamanlar da olacak. Tabii burada yine çok önem verdiğimiz bir konu var. Sınırlar ve kuralları çocukların yaşlarına uygun şekilde vermemiz gerekiyor. 2 yaşındaki bir çocukla 5 yaşındaki bir çocuğa aynı kuralları koymuyoruz.
5 yaşındaki bir çocuk farklı.
Peki hocam bu biraz önce çok net bir şeyden bahsettiniz. Biz anne babalarla çalışırken tutarlılık diye tanımladığımız şey aslında hayatımızın en temel noktası. Ben hep anne babaları diyorum ki nasıl bir tutum sergilerseniz sergileyin. İsterseniz çok katı disiplininiz olsun, isterseniz çok ilgisiz olun ya da isterseniz çok tavizkar olun. Ama sizden istediğim tek şey hayırsa hayır, evetse evet.
Evetse evet, evet.
Tutarlı olun. Bir çocuğun hayatındaki tutarsızlık kadar ona zarar verebilecek çok az şey var. Yani hepimiz anne babayız.
Kendi çocuğunuza iyilik etmek istiyorsanız tutarlı olmak noktası çok önemli. Anlaşılmak diye bahsettiniz biraz önce. Evet, anlaşılmak temel nokta. Biz konuşurken anneler diyorlar ki peki onun her istediğini yapalım mı?
Hayır, anlaşılmak farklı bir şey tabii ki. Yani burada önemli olan çocuğun isteğini yapmak veya yapmamak değil. Burada bir davranış karşısında çocuklar her zaman bebekliğinden itibaren kararlı, tutarlı ve net davranışlar görürlerse kendilerini daha güvende hissederler.
Ve anlıyorlar hocam.
Kesinlikle anlıyorlar.
Sizin net olduğunuzu ya da ikircikli dediğimiz bir durum var ya hani, bunu çok iyi anlıyorlar ve orada tutturma davranışına başlıyorlar zaten.
Evet. Kesinlikle. Siz aile içerisinde ne kadar tutarlı davranırsanız, ne kadar kararlı olduğunuzu görürse çocuk zaten mutlaka geri adım atıyor veya neyi yapmak, neyi yapmak istemediğini fark edebiliyor. Burada önemli olan budur. Çünkü kararsızlık ve tutarsızlık belirsizliği doğurur.
Doğru.
Belirsizlik kaygıyı arttırır. Hepimiz işte bu mevcut hastalıktan dolayı da hepimiz kaygılıyız.
Aynen. Evet.
Çünkü bilmiyoruz ne olacağını. Yani belirsizlik her zaman kaygıyı arttırır ve kaygı artarsa eğer İnsanlar panik halinde tutarsız davranışlar sergilerler. Ve bu sergilenen tutarsız davranışlar kaygıyı daha da çok arttırır ve bir kısır döngü içerisine sokar. Gerek çocukla da gerek sizi. Bu sefer bazı şeyleri çok iyi yaptığınızı düşündüğünüz zamanlar bile aslında çocuğa çok fazla yardımcı olmamış olursunuz. O yüzden çocukların hayatta istediği şeyler evet anlaşılmak ve güvende olmak. Bizim de bunu sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Çocuk kararlı davranışı görürse kendini güvende hisseder. Eğer her şeyi kontrol edebileceğimizi zannedersek veya çok müdahale edersek bunu yapamayız çünkü aynı zamanda öğrenmesini de engellemiş oluruz.
Mümkün değil ki bu. Bir de aynı evin içindeyken yapabiliyoruz hocam.
Aynı evin içerisinde
Bir restorana gittiğinizde, çocuk okula başladığında bunlarla aynı noktada olamıyorsunuz. Orada başka bir dünya var ve bu sefer çocuk sorun yaşamaya başlıyor.
olamıyoruz.
Ben şeye gülüyorum, diyorum ki hep size de denk geliyordur. Herkes prens ve prensesler yetiştiriyor ama tebaa yok.
Evet.
<laughs> Hani herkes öyle şeklinde. Tabii burada unutmamamız gereken önemli konulardan bir tanesi, sınırlarınızı koyarken çocukla birlikte hareket edebilmeniz. Bu sınırı, bu kuralı neden koyduğunuzu ona anlatmanız ve birlikte yol almanız gerekiyor. Ayrıca aynı evin içinde kurallar ve sınırların sadece çocuklar için olmadığının, biz anne babaların da kurallarımızın ve sınırlarımızın olduğunu çocuklarımıza göstermemiz gerekiyor ki onlar da buna uyabilsinler.
Kesinlikle.
Bir de tabii şey çok önemli. Hani biraz önce bahsettik ya, mutlulukla ilgili bir saplantımız haline geldi artık. Ama bu dünyada çok güzel duygular var. Biz hep mutlu olarak yaşayamayız.
Tabii ki.
Mutluluğumuzu anlayabilmemiz için bir üzüntüyü de yaşamamız gerekiyor. Çocuk istediği araba alınmadığında ya da istediği şeker olmadığında ağlaması o kadar doğal ve doğru bir davranış ki.
Ki kesinlikle. Az önce de onu demek istedim zaten. Yani duyguları yaşamasına izin vermeniz lazım ki çözüm üretebilsin. Eğer onun bütün duygularını siz çözmeye çalışır, bütün çözümlerini siz yapmaya çalışırsanız işte sosyal hayata çıktığı zaman ileride karşılaşacağı bazı zorluklarda da benzer şeyleri yaşayacaktır.
Aynen.
O yüzden bunu hazırlamak adına evet bir şey olmayabilir, o anda yapılamayabilir.
Onun hüznü ya da duygusu neyse onu yaşasın. Bırakın yaşamasına izin verin. Gereksiz müdahalelerle veya gereksiz dikkatini başka şeylere çekerek ağlamasını susturmuş olabilirsiniz ama çözüm üretmemiş olursunuz.
Kısa vadede yapılan bazı yanlış davranışlar orta ve uzun vadede gerçekten çok zorlayıcı bir noktada hayatımıza giriyor. Siz de biz de çok uğraşıyoruz. Var olan bir sorunu düzeltmek, o sorunu ortaya çıkmadan önleyici çalışmakla çok ciddi farklılıklar var. Çok daha az emek, çok daha az zaman, çok daha az, hatta ben gülüp para diyorum <laughs> hani uzmanlara. Çünkü evet, önleyici çalışmak diye bir gerçek var. Aslında sınır koymak, kuralların olması her zaman için önleyici çalışmaların başında geliyor. Bunu doğru yaparsak yanlış değildir. Sadece uygulama hatası olabilir. Hayat, evdeki her şeyin de kurala bağlı olmasına gerek yok.
Kesinlikle. O yüzden ben her zaman az müdahale ediyorum. Yani bu işin anahtar kısmı çocuğa çok az müdahale edin. Evet, önlemlerinizi alın, ona az müdahale edin. Az müdahale ederseniz zaten çocuk da kendi sınırlarını yavaş yavaş öğrenmeye başlıyor. Nerede güvende hissediyor, nerede hissetmiyor bunları öğreniyor çocuk. Çocuklar çok kolay öğreniyorlar ve çok hızlı öğreniyorlar.
Tabii. Çok.
Benim en çok karşılaştığım sorulardan evet kesinlikle.
Büyülü bir şey değil mi hocam çocukların gelişimi?
En çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi de şu. Ağlayınca psikolojisi bozuluyor. Hayır, ağlayınca psikolojisi bozulmuyor. Yani o arabayı istemiş, alabiliyorsa tabii ki imkanlar alabileceği bir şeyse mutlaka destek olmak lazım. Ama yapılamayacak bir şeyse ağlaması onun psikolojisini olumsuz etkilemiyor. En çok noktada takıldıkları noktalar bu aileler.
Bazen alabileceği bir şey bile çok ilginç bir nokta. İşte anne babalardan duyduğum şu cümle var. İşte atıyorum 1 milyondu hocam, yani 1 liraydı hocam diyor. Ya çocuk onun 1 lira mı 1 milyon mu olduğunu bilmez ki. Yani burada alınabilip alınamaması çocuk için önemli.
Kesinlikle.
Dolayısıyla o araba alınacaksa eğer, alınması uygunsa ya da kararınızda varsa miktarı sizinle ilgili bir konu, çocukla ilgili değil. <laughs> Onun için dikkat etmeniz gereken nokta gerçekten o arabaya ihtiyacı var mı? Hani biz yetişkin, hani evet oyuncak ihtiyaç değil. Bazen sadece mutlu olmak için bile bir şey yaparız. Ama onu da uygulama sürecimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklarla kurallar koyarken mutlaka onların duygularını anlamamız, ne istediklerini bilmemiz, gelişimsel süreçlerini takip etmemiz, hangi yaş döneminde hangi kuralın uygulayıcıyla ilgili ve uygulama konusunda desteklememiz çok önemli. Yine biraz önce söylediğimiz gibi kurallar ve sınırlar sadece çocuklar için değil, ailedeki bütün fertler içindir. Unutmayın ki bunu yapamıyorum, bunu durduramıyorum dediğimiz şeyler çocuklarımıza iyilik değil, zarar veriyor. Kısa vadede sizi rahatlatan, iyi geldiğini düşündüğünüz birçok davranış eğer doğru sınır ve kurallarınız olmazsa orta ve uzun vadede her zaman bir sorun davranış, sorun durum olarak karşımıza çıkıyor. Çocuklarımızı seviyorsak yine sizin sözünüzle bitirelim isterseniz hocam.
Evet.
Ne diyorduk? Zarar verme ve kıyamamayla zarar verme arasındaki bağı iyi görmemiz gerekiyor.
Kıyamamayla zarar verme. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sorularınız varsa videomuzun altına yazabilirsiniz. Bunları takip edeceğiz. Çözebildiğimiz, cevap verebildiğimiz sorularla da sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sevgiler.
Hoşçakalın, sevgiler.